Arkadaşlar, bugün sizlerle Arka Sokaklar'daki oyuncuları e, o- oyuncuları şey yapacağım. Neydi onun adı? Yaşlarını söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Ezgi Ela Yürüklü yirmi iki yaşında. Cemal Yiğitcan Ergin yirmi sekiz yaşında. Bahar Merve Uflas otuz iki yaşında. Selin Oya Akar otuz dört yaşında. Şevket Çoro Mesut kırk yedi yaşında. Rıza Baba Zafer Ergin yetmiş sekiz yaşında. Videomuzun sonuna geldik. Ee, bu tarz içinde videolarımı beğendi, videomu beğendiyseniz bu tarz içinde kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.